Baş ağrısı en yaygın görülen ağrı türlerinden biridir. Dünya nüfusunun yaklaşık yüzde yetmişi yılda en az bir kez baş ağrısı yaşar. Baş ağrısı, gerilim tipi baş ağrısı, migren, küme tipi baş ağrısı gibi farklı türlerde olabilir. Baş ağrısının nedenine ve şiddetine göre farklı çözümler uygulanabilir. İşte tüm ağrılarınızı yok edecek o yöntem. Baş ağrısı, hemen herkes için günlük hayatı büyük oranda sekteye uğratan sorunlardan biri. Fakat bazı formülleri denemek, baş ağrınız için en etkili yöntemlerden birine dönüşebilir. Birkaç basit uygulama sayesinde başlangıç aşamasındaki baş ağrılarınızla mücadele edebilirsiniz. Soğuk veya sıcak kompres. Soğuk kompres, iltihabı azaltmaya ve ağrıyı hafifletmeye yardımcı olur. Sıcak kompres ise kan akışını artırarak ağrıyı hafifletmeye yardımcı olur. Bol su içmek, susuz kalmak baş ağrısına neden olabilir. Bu nedenle günlük en az sekiz bardak su içmek önemlidir. Kafein almak. Kafein, kan damarlarını daraltarak ağrıyı hafifletmeye yardımcı olur. Ancak kafeinin çok fazla alınması baş ağrısını tetikleyebilir. Rahatlama teknikleri uygulamak. Yoga, meditasyon, derin nefes alma gibi rahatlama teknikleri stresi azaltmaya ve baş ağrısını hafifletmeye yardımcı olabilir. Papatya, zencefil, lavanta gibi bitkilerin çayı veya esansiyel yağı baş ağrısını hafifletmeye yardımcı olabilir. Yetişkinlerin günde yedi sekiz saat uyuması gerekir. Bu düzenin bozulması baş ağrısını tetikleyen en önemli faktörlerden biri. Ayrıca stres de baş ağrısının en yaygın tetikleyicilerinden biridir. Stresi azaltmak için yoga, meditasyon, derin nefes alma gibi rahatlama teknikleri uygulanabilir. Baş ağrınız varsa, ilk olarak nedenini belirlemek için bir doktora görünmeniz önemlidir. Baş ağrısının nedeni belirlendikten sonra, doktorunuz size uygun bir tedavi planı önerecektir. Videomuzun sonuna geldik. Bu gibi videolarımızın devamının gelmesi için lütfen beğenip yorum atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Hepinize sağlıklı günler dileriz. Hoşça kalın.